Yani evde Şevket abim hiç gitmesin evden bir kere gideceğim demez. Millet kahveye gider, ora bura gider. Ya gitmeyecek seninle git diyorum lan. Yok, hiç sıkılmaz evden.
Abi nereye koy biliyor musun? Git Alihan'ın arkasına koy, dükkanı kapat, adam da seni s- He?
Oranın müdürüne tatlı istediler. Dedim yani
Biz değil mi bu
Hı
şey var.
abla?
hı, ceviz canım.
Dur da ben tam ya kullan.
Cevizimizi şeyden, Fakılar köyünden alıyoruz.
Ay çok olmaz.
Birinci ceviz.
Kaç yıldır bunu yapıyorsun ablası?
Ben Şevket abini aldım, alalı yapıyorum. <laughs> Şevket abini.
He. O gün, o gün başladı bu talihsiz hayatına.
Aynen za.
<laughs> Kaç yıldır evlisiniz abla?
yirmi altı.
Hı.
doksan sekiz.
doksan sekiz yirmi yedi mi oluyor? yirmi altı yirmi yedi oldu işte.
Bak bu sefer sen sınıfta kaldın ha.
Hı.
Amca bildi bak.
Bilir o ama o hiç gününü şaşırmaz. Benden iyi bilir o.
Bu ilişkide duygusal olan amca herhalde.
Ne bileyim vallahi bilmiyorum ben.
Neyse sezon açıldı artık ya.
Açıldı açıldı çok şükür.
Siz üç ay mutlu olursunuz artık.
Evet.
Sonra dokuz ay birbirinizi yiyin artık. Bir şey olmaz.
Yok yine beraber.
Yok çok şükür hiç dövüşmeyiz biz. Allah'ım da dövüştürmesin aman diyeyim, nazar değmesin de.
Kışın fuarlara da gittik. Adana, Mersin, An şey, İstanbul, Antalya.
Biz hiç ayrı duramayız hiç. Bizim işte en çok ayrı olduğumuz bu kadar ara.
Hep beraber.
Hiç bizim hiç bizim evde yani evde Şevket abim hiç gitmesin evden bir kere gideceğim demez. Millet kahveye gider, ora bura gider. Ya gitmeyecek seninle git diyorum lan. Yok hiç sıkılmaz evden.
Bu kadar bitti yani ha abla. Oldu.
Ha oldu işte, kuşlarımız uçacak şimdi.
Hadi bak.
Evet. Uçuşa hazır vaziyette.
Eline sağlık.
Balın nerede diyorum toruna. Yanağını göster.
Burada diyor bal. Kim bal kızım diyorum, benim diyor. Ben benim.